Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eniklerimiz bugün 44 günlük oldu. 3 tanesini veteriner hekim hizmetinde kulaklarını kesmiştik. Çünkü onlar sürüye gidecek gibi. Şunu da bir arkadaşımıza sahiplendirdik. O kendisi veteriner hekim hizmetinde kestirmek isterse kestirir. Şunu kendime ayırmayı düşünmüştüm. Tabi bunu <laughs> sonradan karar verdim. Bir dişimiz de var. Onu da sonradan karar verdim. Gel kızım. Gel. Bu dişimiz. Şu ikisini kendime ayırayım diyorum. Şu gidecek bir abimize. Şu dişi de gidecek bir abimize. Şu erkek başka bir arkadaşımıza gidecek. Maşallah keyifleri yerinde, güzel. Normalde et kaynatıp da veriyorum ben bunlara. Et kaynatamadığım zaman yemek artı veriyorum. Bazen de mideleri alışsın diye arada çiğ et veriyorum. Tabi parazit tedavilerini takip ettiğim sürece veriyorum. Takip etmiyorsanız çiğ et vermeyin. Çok hareketliler. Hiç durmuyorlar maşallah. Asabiler. <laughs> Kızım <laughs> git. Şu kırık tüylü, yani kırık tüylü dediğimiz ince tüylü bir yapıya sahip. Bu biraz daha tüylü. Bu da biraz daha tüylü. <laughs> Bu pek insana gelen şey değil. Arada geliyor. En insana şey olan şu. Dişimiz de normalde yanaşmazdı. Şimdi yanaşıyor artık. Dişleri kaşındıkları için sert bir şey gevelemek istiyorlar. Kızım. Annelerinde hala süt geliyor. Enikler 44 günlük olmasına rağmen genelde 2 aya kadar gelir. Tabii yetmiyor artık büyüdükleri için.
Besin takviyesi şart. Bunlara yüksek proteinli mama getirteceğim. Mama şu an kalmadığı için şey veriyorum. Yemek artı veriyorum. Zaten bir haftaya diğerleri de gider. Oluş. <laughs> Şunun patisinin biri karaydı. Sonradan açıldı. Maskesi de açıldı. En koyu maskeli o kulaklı olan var. Gel. Nerede o? İşte. <laughs> Gel bakalım. Evet. İnşallah sağ salim büyürler. Gittikleri yerde. Bak tişörtümle oynuyorsun ama. Çiğ et verme düşüncem yoktu. Sonra mideleri alışsın istedim. Sonuçta ilerleyen zamanlarda yiyecekler yani. Gel. Şşt. Gitme aşağıya. Gel buraya. Gel. Çıkamadın değil mi? Gel. Gelin bakalım. <laughs> Sizi gidiler. Bak. Anaları da gayet sağlıklı. Liza. Bak. Sıcak mı? <laughs> Su kattım, kovanın içine giriyorlar.
Çok şükür keyifleri yerinde. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bak. Bu biraz ağırbaş. Hantal kalıyor. Bak. Şşt. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.